Yine yepyeni bir yapay zeka modeliyle karşınızdayım. Eminim çok seveceksiniz, çok keyifli vakit geçireceksiniz ve kısmen ücretsiz bir uygulama, onu en baştan söyleyeyim. Yani belli bir kredi veriyor. Yapay zeka artık şarkı da yapıyor arkadaşlar. Ve şarkının her şeyini yapıyor. Yani sözünü yazıyor, vokalini yapıyor, müziğini yapıyor, bestesini yapıyor ve size bir şarkı veriyor. İstediğiniz herhangi bir konu hakkında. Şimdi bunu yapacağız sizlerle. Bu arada şöyle küçük bir sitem etmek istiyorum. Bazen şöyle yorumlar geliyor bana işte Instagram'dan filan. İşte sen de yapay zeka olmasa içerik yapamayacaksın da hiçbir şey yapmıyorsun yapay zeka dışında. Ya son bir buçuk yıldır yapay zeka ile alakalı paylaşım yapıyorum. Yaklaşık ben beş altı yıldır YouTube yapıyorum arkadaşlar. Yani siz biliyorsunuz izleyenler zaten de yeni izleyenler için söylemek istiyorum. Kanalımda yüzlerce video edit uygulaması ile alakalı ya da fotoğraf düzenleme programı ile alakalı videolarım bulunuyor bildiğiniz gibi. Neyse, sitemimi ettim. Şimdi bu harika programa ya da uygulamaya, e, programda uygulama da değil aslında. Bu bir bot. Discord üzerinden kullanılan Suno A I'ya hep birlikte bir göz atalım. Şu anda ekranda gördüğünüz linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir davet linki. Aşağıya açıklama kısmına da vereceğim zaten. Oradan da tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bunu kullanmak için tabii ki Discord hesabınızın olması gerekiyor. Öncelikle bu yapay zeka ile yaptığım bir şarkıyı dinleyelim. Sonra da başlayalım.
Selam dostlar, Ozan burada yeniden teknolojinin nabzını tutan ellerden. Fotoğrafın büyüsü, video serüven, hadi gelin başlayalım bu keşfe erken. Gel, katıl bize, öğren, gör ve yaşa. Bilgi dolu içerikler burada başlar. Ozan Sihay ile adım at bu coşkuya, hoş geldin yeni bilgilerle dolu bu dünyaya.
Bu Bark altyapısını kullanıyor. Daha önce Bark'ı Instagram'da sizlere tanıtmıştım. Bark çok gerçekçi konuşma, metinden konuşmaya çeviren bir yapay zekaydı. Böyle normal insani hataları da yaparak konuşma yapıyor. Mesela <clears throat> hmm, hmm filan diye böyle araya kendi şeyler ekliyor. İnsani duygular ya da sesler ekliyor. Bunun altyapısını kullanıyor ve chatgpt desteğini de kullanıyor şarkı sözü yazmada. Onun dışında müziği ise kendi sistemini kullanarak yapıyor. Şarkı oluşturmak için sol taraftaki Generate kanallarından herhangi bir tanesine giriyoruz. Chirp Beta yazanlar, Beta birden Beta yediye kadar olanlardan herhangi bir tanesinden üretim yapabilirsiniz. Ya da üretim yapmadan önce bazı şeylerinden bahsetmek istiyorum size. Free planda, yani ücretsiz olan da yirmi beş iki yüz elli kredi veriyor, yirmi beş chirp, yani yirmi beş tane üretim yapabiliyorsunuz ayda. Her ay yenileniyor arkadaşlar. Dilerseniz aylık on dolar vererek bin kredi satın alabilirsiniz. Bu da ayda yüz chirp, yani yüz üretim anlamına geliyor. Müzik tarzı kısmında ise şöyle türler var. Bu türlerden herhangi bir tanesini yazabilirsiniz. Yani müziğin hangi tür olmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ya da random bırakarak tamamen programa bırakıyorsunuz müziğin türünü. Evet, şimdi üretime geçebiliriz. Chirp Beta bire girdim mesela. Aşağıdaki metin kutucuğuna slash yazıyorum ve Chirp dedikten sonra boşluk dedim ve enter'a bastım. Böyle bir kutucuk çıkıyor karşımıza. İlk olarak yukarıya neyle alakalı, daha doğrusu hangi tarzda bir şarkı üretmek istiyorsak onu yazacağız. Ben rockçı birisi olarak, rock sever birisi olarak rock yazıyorum. Şimdi buraya kendiniz söz yazabilirsiniz. İstediğiniz saçmalayabilirsiniz, yani saçma sapan sözler de yazabilirsiniz. Ya da işte olan bir şarkının sözlerini de yazabilirsiniz. Veya ChatGPT'ye yazdırıp buraya kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. İdeal uzunluk dört ila sekiz satır arkadaşlar. Bunu geçmemenizi tavsiye ediyor program. Ya da aşağıya yaptırmak istediğiniz şarkının tanımını yaparsınız ve sözleri ChatGPT desteğiyle kendisi yazar. Önce öyle bir deneyelim isterseniz. Mesela diyeyim ki YouTuber olmakla alakalı bir şarkı yazsın bize ve gönder diyorum. Mesela bunu yazdım ama e, YouTuber kelimesinden dolayı bence İngilizce anladı. Yaklaşık yirmi tane dil desteği var arkadaşlar. Türkçe de var bunun içerisinde. Fakat benim yaptığımı şu anda Türkçe yapmadı. Niyeyse. O yüzden bir kere daha deneyeceğim. Yani sözler İngilizce oldu çünkü. Chirp dedik. Yine rock dedim. YouTuber olmak hakkında şarkı sözleri dedim. Ve Türkçe yazdım. Bakayım olacak mı bu sefer? Bir de böyle deneyelim. Gönder diyorum. Şimdi burada yazacak sözler. Hah, evet, bu sefer Türkçe oldu bakın. Demin İngilizce yazmıştı. YouTuber'ım ben, güçlü sesimle dört bir yana izleyenlere içtenlikle özgün içerik sunarım. Her ana kamera önünde bir star, hayallerime adanmışım. YouTuber olmak bana özgürlük, tüm dünyaları açığa vurmuşum. Hey sen beni takip et, video paylaşımlarımı seyret. YouTuber olmak hayalim. İzle dünyamı rock müziği eşliğinde seni yükselteyim. Seni yükselteyim benimle. <laughs> Bazen böyle kafiyelerde vesaire tabii ki saçmalıyor. O yüzden dediğim gibi ChatGPT'de yazdırırsak daha kontrollü olabilir. Burada çünkü sürpriz bir sonuç geliyor. Şimdi üretim yaklaşık bir ila iki dakika arasında sürüyor. Bazen daha da uzayabiliyor tabii ki yoğunluğa göre. O yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çok fazla üretim olduğu için bazen şunu diyorlar bana. Abi işte Discord'da bir şey ürettik ama kayboldu chat kısmında. Şöyle bulabilirsiniz kendi paylaşımınızı. Şurada ara kısmına gelip şundan bahseden kısmına girdikten sonra buraya kendi adınızı yazın, nickname'inizi. Bakın Ozan Sihay yazdım. Daha üretmediği için burada görmüyor. Şimdi ürettikten sonra çıkacak. Evet, bu arada şarkımızı yapmış. altmış altı nokta kırk dört saniye sürdü. İki tane varyasyon veriyor sizlere. Solda ve sağda birinci, ikinci. Önce birinciyi bir dinleyelim bakalım.
YouTuber'ım ben, güçlü sesimle dört bir yana. İzleyenlere içtenlikle özgür içerik sunarım her ana. Kamera önünde bir star, hayallerime adanmışım. YouTuber olmak bana özgürlük, tüm duygularım açığa vurmuşum. Hey sen, beni Et. Video paylaşımlarımı seyret. YouTuber olmak hayalim. İzle dünya.
Brutal vokal yaptı bu arada. Bence bayağı iyi oldu bu. Her seferinde çok iyi sonuçlar alamıyorsunuz çünkü. Bu arada bu sesler gerçek birinin sesi değil ha. Yani tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş sesler bunlar. Şimdi dikkat ettiyseniz şarkı yarım kaldı arkadaşlar. Son satıra gelmedi. Çünkü otuz saniyelik üretim yapıyor sizlere. Bunu devam ettirmenin yolu var ama. Onu göstereceğim ama önce ikinci varyasyonu da bir dinleyelim.
YouTuber'ım ben, güçlü sesimle dört bir yana. İzleyenlere içtenlikle özgür içerik sunarım her ana. Kamera önünde bir stara, hayallerime adanmışım. YouTuber olmak bana özgürlük, tüm duyguları açığa vurmuşum. Hey sen beni takip et, video paylaşımlarımı seyret.
<laughs> Çok iyi, evet. Mesela bunu devam ettirelim bakın. Buraya kadar çünkü kaldı. Devam ettirmek istediğinizde şurada continue butonları var. Birinciyi mi ikinciyi mi devam ettirmek istiyorsun diyor. İkinciyi devam ettirmek istiyorum. Öncelikle ama bu şarkının sözleri bana lazım. Şuradan kontrol C yapıyorum. Continue iki diyorum. Buraya yine aynı türü yazıyorum. Bakın değiştirmedim. Rockstar Rock yazdım ve buraya yapıştırıyorum sözleri. Daha sonra gönder diyorum. Bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa devam ettirmiyor. En azından benim denediklerim olmadı. Şimdi tekrar bir en alta doğru inelim. Burada yeniden evet gelecek bakın. Daha sonra bu parçaları, indirdiğiniz parçaları herhangi bir programda yan yana getirip birleştirmeniz gerekiyor tabii ki. Evet, şarkımızı devam ettirdi. Şimdi şöyle bir dinleyelim. Yine iki varyasyon verdi.
Et. YouTuber olmak hayalimizde dünyamı. Rap müziği eşliğinde seni yükselteyim benimle al YouTuber'ım ben.
Kaldığı yerden devam etti şarkı. İndirmek için şuradaki indir butonları var. Bunlara tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi iki parçayı indirip CapCut'ta, Premiere'de, herhangi bir programda hiç fark etmez, yan yana getirirseniz şarkı devam edecektir. Şimdi bir de ChatGPT'ye söz yazdıralım. Mesela kendi adımla ilgili bir şarkı yazsın bakalım nasıl yapacak. Ozan Sihay hakkında bir şarkı yaz. Toplamda sekiz mısra olsun, kafiyeli olsun dedim. Kamera karşısında bir derya, YouTube'da aşkıyla bir serenay, Instagram, TikTok derken bir hülya, Sihay ekranda modern bir şehray. <laughs> Bu ne ya? Dur bir tane daha yazsın. Görüntüde usta, sözde bir hükümdar. Ozan Sihay ekranlarda bir müjdeler yıldızı. Adana'nın evladı, dijital rüzgar, gökyüzünde parlayan tek bir göktaşı. <laughs> Dur şöyle diyeyim ya, beni övmeden yaz. <laughs> Çok egoist oldu bu. Gün doğar Adana'nın sokaklarına, teknolojinin ritmi zamanı aşar ya. Fotoğraf kareleri rüya ağlarına, mobil uygulamalar düşleri yaşar ya. Bu güzel oldu bence. Bunu alacağım. Öbürleri çok övüyor beni ya. Çok egoist olur. Ben yapamam onu arkadaşlar. Şimdi buraya geldim tekrar slash chirp dedim. Enter'a bastım. Bu sefer rap tarzında olsun mu? Ve sözleri yapıştırdım. Bu sefer burayı boş bırakıyorum. Çünkü sözlerimizi ChatGPT'ye zaten yazdırdık. Ve gönder diyorum. Ve şarkımız hazır. Evet, dinliyoruz.
Gün doğar Adana'nın hızlı sokaklarına. Teknolojinin ritmi zamanı aşar ya. Fotoğraf kareleri rüyalarına. Mobil uygulamalar düşleri yaşar ya. Gökyüzünde dronelar kanat çırparlar. Video teknikleri hikayeler sararlar. Bilgisayar programı dünyalar kurarlar. Yapay zeka ile yeni ufuklar.
Ah, son kelimede takıldı be. Devam ettirebiliriz ama bildiğiniz gibi. Bir de diğerini deneyeceğim.
Gün doğar Adana'nın hızlı sokaklarına. Teknolojinin ritmi zamanı aşar ya. Fotoğraf kareleri rüyalarına. Mobil uygulamalar düşleri yaşar ya. Gökyüzünde dronelar kanat çırparlar. Video teknikleri hikayeler sararlar. Bilgisayar programı dünyalar kurarlar. Yapay zeka ile yeni ufuklar ararlar.
Bu çok güzel oldu. Bir de tam otuz saniyeye sığdı. Ya inanılmaz ya. Gerçekten çok ama çok keyifli arkadaşlar. Ve daha çok yeni bir teknoloji bu. Hani tabii ki profesyonel sanatçıların yerine alabilecek bir şey değil. Asla öyle olmayacak ama en azından ilham alınabilir, yararlanabilirsiniz ya da sırf eğlencesine kullanabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Mesela çocuğunuz varsa çocuğunuza şarkı sözleri yazdırıp o sözleri şarkıya dönüştürürseniz eminim çok hoşuna gidecektir çocuğunuzun da. Bu ve bunun gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Artık gerisi tabii ki size kalıyor. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Yaptığınız şarkıları sosyal medyada paylaşırsanız beni de etiketlemeyi unutmayın. Instagram'dan, TikTok'tan, Twitter'dan yani X'ten ya da Threads'ten beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videolarda göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir tane de YouTube videosu kapanış müziği yaptırayım hatta.
Burada bir araya geldik, teknolojinin dünyasında sevdik, bilgi dolu anlarla eşledik, Ozan Sihay ile güzelce öğrendik. Vakit geldi vedaya erdik, like ve abone olmayı unutmadık, yorumlarınızı bekleriz dedik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.